Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD oynayacağız. Sonra öyle bir güzel bir videom geliyor ki ay kapat onu. Öyle güzel bir oyun oynayacağız ki böyle çok korkunç bir oyun oynayacağız. Yani bugün PKXD oynayacağız. Nasıl oynanılır? Zaten Cadılar Bayramı da var. Nasıl oynanır yapacağız. Oynanır yani. Ben niye hareket edemiyorum? Bakın şimdi. Neyse, ilk önce şunlardan başlayalım. Mağazaya gidebiliyorsunuz. Böyle gerçek paranızla, işte biriktirdiğiniz elmaslarla, yok bilmem şeylerle size admin, yani admin bedava şeyler veriyor. Mesela bakın böyle şeyler veriyor. Alalım bir tanesini. Şu tarafta şöyle döndürelim. Evet. Böyle döndürünce işte böyle şeyler çıkıyor. Siz birinci seviyeden başlıyorsunuz. Birinci seviyeden başlayınca ise seviye atlamanız gerekiyor. Mesela benim böyle şeylerim var. Bunları kaydedebilirsiniz. Böyle şeyler var bende. Sizlere olacak böyle çok fazla oynadığınız araçlar var. Hareket edebiliyorsunuz, döndürebiliyorsunuz falan. Sonra böyle şeyler var. İşte böyle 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 diyorsunuz. Böyle çok anlamlı şeyler var. Arkadaşlar böyle şeyler var yani. Sonra siz telefonu girdiğinizde <clears throat> kıyafetler alabilirsiniz ve giyineceksiniz. Nereden alacağız? Buraya tıklıyorsunuz. Buradan alabilirsiniz. Veya şu an bakın böyle şeyde satışlar sunuyorlar. Bunları da alabilirsiniz. Bazıları gerçek parayla ama oldukça böyle alınabiliyorsunuz. Böyle bir sürü şeyler var. Aynı biraz Roblox'a benziyor ama çok güzel bir oyun. Sonra size selfie çekinebilirsiniz. Böyle çekinebilirsiniz. Hemen biz bir gönderelim. Bakın böyle hep hata oldu diyor. Ama gönderiyor artık, neyse bilmiyorum. Sonra ise böyle bir kulüp oluşturabilirsiniz ama 10. seviye olursanız kulüp arayıp hemen bir kulüp aramamız lazım.
Girdim. Okey. İşte burada benim paralarım var. Böyle şeyler var. Sonra evinize ışınlanıp gidebilirsiniz. Ben şu an gidemiyorum ama gidiyorsunuz, ev alabiliyorsunuz. Sonra ise Yuni var. İşte böyle mesela bir kreatörün şeyini yazalım. Kreatör Flickr. Flickr. Ay. Flickr. Care. 0 0 0. Yok. Ben yanlış yazmışım. Neyse. İşte böyle aratabiliyorsunuz. Sonra ayarlardan e-postanızı kaydedebilirsiniz. Türünüz işte çıkış yapabilirsiniz falan. Böyle. Daha fazla uygulama deyince parkurlar var. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şöyle benim oyunum var. Hemen oyunumu göstereyim. Bu benim dediğim bir oyun. Adım 77 45 38. Yani adım değil de şey oyunu. Bakın admin'in yaptığı oyunlar var. Onlara gidin. Kreatörlerin yaptığı oyunlar var. Buradan ise para veriyor işte. Yani yaparsanız bunların hepsi bunu veriyor. Sonra pet yumurtaları var. Petler var. Şöyle petler var. Bakın bende ne varmış? 3, 4, 5, 6 tane şeyler var. Hayalet atlar, kara kedi, şahin. <laughs> Şahinle de olmazdı. Tavuklar, işte polis köpeği, yaralı kedi, ekmek kedi, van kedisi, mandalar, timsah, rengeyi. Gerçekten de 2019 peti. <clears throat> İki ayaklı kapı parayı artık hiç kimseye vermiyorum çünkü Dread boyum. Mavi tırtıl, işte efsaneviler. Mantiktor. Ne? <laughs> Mantikor. Tiki ben. Kaburuz. İki aylı soytarı. Sevimli yani labubu. Tiki. Olimpos bankası. Sonra işte böyle bir şeyler alabiliyorsunuz. Buradan da sağlık dostunuzu büyütebiliyorsunuz. Bazıları bunu şey olarak yapıyor. Hani şey derler ya, parlak. Buradan da işte günlük hediyenizi alıyorsunuz her gün girdiğinizde. Bir gün girmeyi unutursunuz, gidiyor. Ama bazen çok ilerlediğiniz zaman şey yapıyor, donduruyor. 1000 TL devam ettir verebiliyorsunuz. Arkadaşlar işte böyle arkadaşlıklar var falan. Sonra ise İşte pet shoplar, pizzacıya gidip görevlerinizi yapabiliyorsunuz. Lakin ben hareket edemiyorum. O yüzden de nasıl gideceğimi bilemedik. Şöyle yaparız. İşte bu taraftan da gidebiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar, yani size anlatacağım böyle şeyler. Mağazaya da böyle giriş yapabilirsiniz. İşte böyle şeyler varmış. Bunları da alabilirsiniz diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni seviyorsanız like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sesim biraz kısık ama bye.